Bismillah ne büyük tükenmez bir kuvvet, ne çok bitmez bir bereket olduğunu anlamak istersen, şu temsili hikayeciye bak, dinle. Bu da çok mühim bir nokta burası. Bismillah ne büyük tükenmez bir kuvvet. Yani bir insan Allah'ı bulursa, Allah'ın kudretini de bulursa ve ona da dayanırsa bu adamın enerjisi hiç bitmez. Bu adam hiçbir zaman yenilmez. Niye? Çünkü nihayetsiz bir kudreti bulmuştur. Bak, peygamberler hiçbir zaman durmamışlardır. Değil mi? Üstad gibi zatlar hiçbir zaman yenilmemişlerdir. Hiçbir zaman çökmemişlerdir. Niye? Çünkü Bismillah diyerek Allah'ın kudretine dayanmışlardır. Bismillah diyerek Allah'ın rahmetini bulmuşlardır. Hiçbir zaman fakra düşmezler, zaafa düşmezler. Mesela şimdi bunun açıklaması gelecek. Bismillah ne büyük tükenmez bir kuvvet, ne çok bitmez bir bereket olduğunu. Mesela nurcular neye dayanıyorlar diye bir zaman böyle espri tarzında şeyler söyleniyordu. Nurcular neye dayanıyor? Hiç yıkılmıyorlar, hiç yollarından vazgeçmiyorlar. Bir tanesi demiş, vallahi demiş ben gittim. Ot yastığa dayanıyorlardı demiş mesela. Ondan sonra bu öyle değil. Nurcular Risale-i Nur'a dayanıyorlar. Risale-i Nur da Kur'an'a dayanıyor. Kur'an da Allah'a dayanıyor. Onun için hiçbir zaman yıkılmazlar yani. Bismillah ne büyük tükenmez bir kuvvet, ne çok bitmez bir bereket olduğunu anlamak istersen şu temsil hikayece bak, dinle şöyle ki. Yani şu anda bize göstereceği hakikatleri özetlemiş oldu. Yani bu birinci sözü okuduğumuz zaman göreceğimiz hakikatler bu. Bismillah'ın her hayrın başı olduğunu, Bismillah'ın mübarek kelime olduğunu, İslam nişanı olduğunu, bitmez bir kuvvet kaynağı olduğunu, bitmez bir rahmet bereket kaynağı olduğunu bundan izah ve ispatı yapılacak. Yani bir risale okuduğun zaman bu risale bana neyi gösterecek, bana neyi, hangi hakikati gösterecek, onu tespit edeceksin. Bitirdikten sonra evet ben bu hakikati gördüm mü? Gördüm. O zaman tamam, bitmiş o risale. Ya bitti, risale bitti ama daha ben bir şey görmedim. O zaman döneceksin, bir daha okuyacaksın yani. Bedevi Arap çöllerinde seyahat eden adama gerektir ki bir kabile reisinin ismini alsın ve himayesine girsin. Ta şakilerin şerrinden kurtulup hacatını tedarik edebilsin. Yoksa tek başıyla hadsiz düşman ve ihtiyacatına karşı perişan olacaktır. Bedevi Arap çöllerinde seyahat eden adama gerektir ki Bir adam Bedevi Arap çöllerine seyahat edecek. Yani çöllerde gidecek. Çöl yani nereye baksan çöl yani. Issız, bucaksız çöllerde seyahat edecek adam. Bedevi Arap demek. Çölde yaşayan. Bedevi Arap çölleri. Bedevi Arap çöllerinde yaşayanlara denir. Risale-i Nur'da böyle bir özellik vardır. Mesela bir kelime eş anlamlı kelimeler arka arkaya gelir. Hem manayı kuvvetlendiriyor hem de mesela Bedevi'yi bilmiyorsan Arap çöllerini biliyorsun. Bir şekilde yani o manayı orada her kelime yani eş anlamlıları yan yana söylüyor. Mesela üstadımız şeyde Siirt'te, Otillo'da Kubbe Hasiye diye bir kadına yapmışlar o zamanında. Kocası yaptırmış böyle. Orada ibadet ediyormuş. Üstad orada şöyle bir müddet kalıyor. Tillo'nun böyle yürüme mesela 5-10 dakika ilerisinde böyle bir tepede bir odacık yani. Üstad orada kalıyor. Üstad orada bu büyük Osmanlı lügatını, Kamusu Osmani mi neyse orada sin harfine kadar ezberliyor. Kamus Osmaniye mi? Yani Osmanlıca lügat. Yani büyük lügat varmış böyle ansiklopedik. Onun sin harfine kadar ezberliyor. Lügat ezberlenir mi? S harfine kadar yani ezberliyor. Daha sonra belki de hepsini ezberlemiş olabilir. Yani orada bir sin harfine kadar ezberliyor ve diyorlar ki üstad diyorlar tabii o zaman Seyda diyorlar. Yani lügatı niye ezberledin diyorlar. Yani lügat zaten açar bakarsın yani. Şimdi diyor mesela şimdiki lügatlarda diyor mesela bir kelimenin kaç manaya geldiğini anlatıyor diyor. Mesela işte Bedevi diyorsun, Arap çölleri şu, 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 şu manalara geliyor. Yani bir kelime kaç manalara geliyor. Böyle bir lügat hazırlanmış şimdiye kadar diyor. Ben tersini yapacağım diyor. Yani bir mana hangi kelimelerle ifade ediliyor? Tersi. Mesela bunu Risale'de görüyoruz işte. Mesela orada bir manayı vermek istiyor. Mana belli. Hemen eş anlamlı kelimeleri sıralıyor mesela orada. Onun için bak mesela Bedevi Arap çöllerinde onu güzel sordum. Mesela Bedevi demek Arap çöllerinde yaşayan demek. Bedevi Arap çöllerinde mesela noksan diyor, eksik diyor mesela. Noksan, eksik aynı. Görürsünüz. Bedevi Arap çöllerinde seyahat eden adama gerektir ki bir adam Bedevi Arap çöllerine seyahat edecekse bu adam yanına ne almasın? Bir kabile reisinin ismini alsın ve himayesine girsin. Bir kabile reisinin ismini alsın. Bir kabile reisinin ismini alsın ve himayesine girsin. Mesela bir çölde gidiyorsan orada kendi adına gitmeyeceksin.
Mesela bir eşkıya, yol kesici geldiği zaman sen kimsin dediği zaman ben Necati'yim dersen hapı yuttun. Ondan sonra ben diyeceksin.
Ha, Bediüz dersen şey
Yok. Ama desen ki ben filan reisinin izniyle hareket ediyorum. Bak onun izin belgesi var. Veya onun misafiriyim. Veya onun koruması altındayım dediğin anda sana dokunamaz. Ama ben desen ki kendi adımla hareket ediyorum. O zaman seni tarumar eder. Ne oluyor? O kabile reisinin ismini almakla o gelen eşkıyaları bertaraf etmiş oluyorsun. Sen gücün varmış gibi senden korkuyorlar. Bak güçsüz olduğun halde gücün varmış gibi senden korkup kaçıyorlar. Veya bir çadıra girdiğin zaman sanki büyük birisiymişsin gibi sana hürmet ediyorlar. Halbuki büyük değilsin ama büyükmüşsün gibi hürmet ediyorlar. Niye? Çünkü o kabile reisine intisabın var ya, artık onun adamısın ya. Onun sayesinde senden sakınıyorlar. Onun sayesinde sana hürmet ediyorlar. Onun bağlılığından dolayı. Bunu mesela bir şeyde de oluyor. Yani biz Cenab-ı Hakk'a dayanırsak, Allah'ın kulu olursak o zaman Cenab-ı Hak kudretiyle, rahmetiyle bizde tecelli ediyor. O zaman nihayetsiz bir kuvvet sahibiymiş gibi, rahmet sahibiymiş gibi oluyoruz. Bismillah niye vesile oluyor? Kuvvete, rahmete vesile oluyor. Bu hem böyle bizim ruh haletimizde de olabilir. Pratik hayatta da bunun şeyleri gözükür. Artı ben Allah'a dayanıyorum deyip Allah'ın yardımını beklemek olabilir. Ama Allah'a dayanıyorum deyip mesela Kur'an'a tabi olursan, İslam'a tabi olursan da bunu böyle o şekilde de güç sahibi gibi oluyorsun. Yani çünkü sonuçta Kur'an'da Allah göndermiş, İslamiyet'i de Allah göndermiş. Sen Allah'a tabi olmakla İslamiyet'e ve Kur'an'a tabi olduğun için otomatikle Kur'an ve İslamiyet nimetinden de yararlanmış oluyorsun. Dolayısıyla bir kuvvet sahibi oluyorsun. Bir manevi rızka sahip olmuş oluyorsun mesela. Yani bu keramet varide olabilir. Tekvini olarak da. Mesela şimdi Risale-i Nur'a karşı Risale-i Nur'u kimse kıramıyor. Kimse Risale-i Nur'u ezemiyor. Kimse Risale-i Nur'u dokunamıyor, değil mi? Niye? Üstad Bismillah dediği için. Yani kendine Kur'an'ı rehber edindiği için, Kur'an gibi bir üstadı kendine üstad kabul ettiği için, oradan ders aldığı için onun derslerine kimse yıpratamıyor mesela.
Ama Kur'an'ı esas almasaydı, kendi aklına güvenseydi, daha akıllı birisi çıkar, onun fikirlerini çürütebilirdi. Kendi aklına güvenmeyip aklını da Kur'an anlamaya vesile ettiği için, bak yani Allah'a kul olduğu için, Bismillah dediği için sözü mukavemetsuz oluyor. Yani karşı konulamaz oluyor mesela. Bu keramet var ya, otomatik yani tekvini yaşadığımız dünyada yani Allah'a tabi olması sadece duygusal olarak, düşünce ve niyet olarak değil, pratikte de Kur'an'a tabi olmasından kaynaklanıyor yani. Veya ben mesela Müslümanlığım diyorum, İslamiyet'in bütün hakikatlerini öğreniyorum. Onları yaşıyorum. İslamiyet beni o sayede yükseliyorum mesela. Yani hem Bismillah demiş oluyorum hem de Bismillah'ın gereğini yapmış oluyorum. Dolayısıyla İslamiyet'le şerefleniyorum, yükseliyorum. İnsanlar yerlerde sürünürken, mesela git Avrupa'ya, insanlar yerlerde sürünüyor. Mesela sen baban işte anlattı. Almanya'ya mı gitmişler? En büyük o meydan parklarında insanlar yerlerde sürünüyordu diyor. Adam mesela vurmuş şeye, yerde yatıyor diyor. Oraya gidiyor, oraya yatıyor. Yani şehrin ortasında insanlar yerde yatıyor yani. Sürünüyor yani. Niye sürünüyor? Çünkü o manevi rızk dediğimiz kalp ve ruhunu besleyecek o hakikatlardan mahrum. Niye mahrum? İslamiyet'e sarılmadığı için. Niye İslamiyet'e sarılmıyor? Allah'a teslim olmadığı için. Allah'a teslim olmuyor. Allah'tan yardım istemiyor. Ben bana yeterim diyor. Yerlerde seriliyor. Ama ne yapıyor mesela? Bir Müslüman, bir sahabe Kur'an-ı İslam'a tabi olduğu için bütün insanlardan yukarı çıkıp hepsinin üstünde bir mevki kazanıyor. Medeni milletlere üstad oluyor. Rehberi kemalat oluyor. Dolayısıyla bu Bismillah demenin de yani bir de aynı zamanda tekvini şekli oluyor yani. Bedevi Arap çöllerinde seyahat eden adama gerektir ki bir kabile reisinin ismini alsın ve himayesine girsin. Ta şakilerin şerrinden kurtulup hacatını tedarik edebilsin. Yani şaki deyince illa böyle çöllerde yola çıkacağız. Önümüze şakiler çıkacak. Bismillah diyeceğiz, çekilecek. Şaki ne demektir? Şaki bir hedefe giderken önüne geçip seni durdurmaya çalışan şeye şaki denir. Değil mi? Hayatta da mesela bizim önümüze engeller çıkmıyor mu? Bazen insanlar çıkıyor, bazen olaylar çıkıyor, bazen bir şeyler çıkıyor. Bu adamın önünden çekilmesini istiyorsun. Bismillah dersen çekilir yani. Yok ben Bismillah demem, benim gücüm yeter bunları dağıtmaya dersen o zaman yanlış yola gidiyorsun. Ben hemen Allah'a dayanacağım. Allah'a kulluğumu hatırlayacağım. Allah'la olan intisamımı güçlendireceğim dediğin anda oradan bir güç gelir. O güç karşısında o şaki ne yapar? Önden çekilirsen yoluna devam edersin. Allah'ın emri, rızası nedir? Ona bakacaksın.
Van valisi Tahir Paşa'nın konağında Van valisinin ilme diyor hürmetinden, şeysinden dolayı onun şeysiyle diyor, onun kütüphanesinden yararlanmak için diyor, onun evinde kalıyordum diyor ya. Bir gün mesela gazetelerde o İngilizlerin haberi çıkıyor. İngiliz meclisinde, Dışişleri Bakanı orada Lord George mu neyse, o zaman Kur'an'ın eline alıyor. Bu Kur'an diyor Müslümanların elinde olduğu müddetçe biz bunlara galebe çalamayız. Mümkün değildir. Ya bu Kur'an'ın sukutuna çalışacağız ya da Müslümanları bu Kur'an'dan uzaklaştıracağız diyor. Ancak o zaman yenebiliriz diyor. Bu gazeteye çıkmış bu yazı. O vali de görünce üstada getiriyor. Önemli bir şeydi. Üstad ondan sonra bu yazıyı okur okumaz birden ondan sonra şeye geliyor. Ondan sonra heyecana geliyor. Madem diyor bunların böyle bir hain plan çeviriyor diyor. Ben de bundan sonraki hayatımı diyor, şimdiye kadar ilmi ilim için okuyordum diyor. Bundan sonraki hayatımda ilmi Kur'an'ın davası için, yani hizmet için, cihad için ilim yapacağım diyor. Ve ben de diyor Kur'an'ın sönmez ve söndürülmez bir nur olduğunu bütün aleme ispat edeceğim diyor. Ve buna izin vermeyeceğim diyor mesela. Ondan sonra Cenab-ı Hak cihat şeyi başlıyor, manevi cihat şeyi. İşte eserler yazmaya başlıyor, işte eserler yazıyor, sonra işte bir sürü varlığa geliyor, risaleler yazmaya başlıyor, değil mi? Üç büyük mahkeme, arkasından İstanbul Mahkemesi, hapisler, ondan sonra tevkifler, takipler vesaireler. İşte tek bir insan ya. 45 kilo ağırlığında tek bir insan. 21 defa zehirli ölmüyorlar. O kadar şeyler, hapisler, soğuk, şu, şu bu durduramıyorlar. Hepsini aşağı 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 bak şu anda Risale-i bütün dünyaya yayılmış durumda. 55 dile çevrilmiş durumda ve daha da genişliyor mesela. Şimdi bu bir tek bir zatın şeysiyle olur mu? Bak Bismillah deyince bir kuvvet Cenab-ı Hak onda halk ediyor. Hiç kimse önüne geçemiyor yani. Değil mi? Bir rahmet eserlerine bir manevi rızık veriyor mesela. Yani bu Bismillah demenin numuneleri bunlar yani. Biz de ne kadar İslamiyet'e sarılırsak, dinimize ne kadar bağlanırsak bizim için de aynı şey elbette olacaktır. Değil mi? Evet. Şuraya tekrar dönersek, Bedevi Arap çöllerinde seyahat eden adama gerektir ki bir kabile reisinin ismini alsın ve himayesine girsin. Ta şakilerin şerrinden kurtulup hacatını tedarik edebilsin. Yoksa tek başıyla hadsiz düşman ve ihtiyacatına karşı perişan olacaktır. İşte böyle bir seyahat için iki adam sahraya çıkıp gidiyorlar. Onlardan birisi mütevazi idi.
Mesela şimdi sahraya çıkıyorlar, gidiyorlar dediği zaman hemen bunu gerçeğe tatbik edeceksin. Şu anda da biz hayat sahrasındayız değil mi? Yaşıyoruz mesela. Şu anda biz de gidiyoruz yani. Her gün yaşıyoruz. Her gün pek çok olaylarla ne yapıyoruz? Karşı karşıya geliyoruz yani. Biz de gidiyoruz. Onlardan birisi mütevazi idi, diğeri mağrur. İnsanlar ikiye ayrılıyor. Ya Allah'ı biliyor, ona teslim oluyor. Ben Allah'ın kuluyum diyor, mütevazi oluyor. Ya da haşa Allah'ı tanımıyor, ben benim diyor, mağrur oluyor. İki şık var. Onlardan birisi mütevaziydi, diğeri mağrur. Mütevazi bir reisin ismini aldı, mağrur almadı. Mütevazi bir reisin ismini aldı, Allah mağrur almadı. Mütevazi. Mütevazi, mesela bir insan mütevazi olması ve mağrur olması neye göre değişir? Neye bağlıdır yani? Mesela mütevazi ne demek? Mütevazi, kibirlenmeyen. Mesela kim kibirlenmez? Yok, şimdi mütevazi olduğu için Allah'a teslim oluyor. Tabii Allah'a teslim olduğu için de mütevazi oluyor da ama önce adam mütevazi oluyor. Ondan sonra Allah'a teslim oluyor. Kim mütevazi olur? Nefsinin aciz olduğunu, yani kendisinin aciz olduğunu, fakir olduğunu, bir hiç olduğunu insan kendisini görürse mütevazi olur. Biz bir hiç miyiz, değil miyiz? İspatla. Peki senin sana ait bir şeyin var mı? Mesela vücudunda bunu da ben yarattım, bu da benim eserim, bu da benim kendi öz malım diyebileceğin, Cenab-ı Hakk'ın vermediği, sana ait olan bir şey var mı? İrade yaratılmadığı için o şey değildir. Onun için ona şey diyemeyiz. Dolayısıyla insan nihayetsiz acz ve fakrını görürse mütevazi olur. O zaman mütevazi olan hakikati görendir, kendi hakikatini görendir. Mağrur olan da kendi hakikatinden habersiz olandır. Yani Cenab-ı Hakk'ın kendisine vermiş olduğu nimetleri kendi malı zannedendir. Bu da tamamen hakikate zıt bir şeydir. Onun için mağrur olmak yanlış bir şeydir. Mütevazi olmak doğru bir şeydir. Biz niye arıyorduk? Doğrular arıyorduk. Mütevazilik doğruluktur. Mütevazi bir reisin ismini aldı, mağrur almadı, alanı her yerde selametle gezdi. Bir katı tarike rast gelse der, ben filan reisin ismiyle gezerim. Şaki defolur, ilişemez. Bizim önümüze şakiler çıkıyor mu? Çıkıyor değil mi? Canımızı sıkan, önümüze geçen, yolumuzu kesen şeyler olmuyor mu? Nasıl o şakiyi def edeceğiz? Şaki defolur, ilişemez. Yani Cenab-ı Hak olan intisabını Hissedeceksin ve intisabını bağlayacaksın. Allah'a kul olduğunu, Allah'a kul olmaya daha çok çalışacaksın. Acaba ben kulluğumda nerede hata yapıyorum? Acaba kulluğumda nerede eksiklik yapıyorum? Cenab-ı Hakk'ı tam kulum diyorum ama tatbikatta kul olabiliyor muyum? Ne kadar kulum diye kendini kontrol edeceksin. Oradaki kulluğunu yeniden gözden geçireceksin. O zaman Cenab-ı Hak ne yapar diyor? Cenab-ı Hakk'a kul olduğu için öndeki o engeller aşılır diyor. Şaki defolur ilişemez. Bir çadıra girse onam ile hürmet görür. Bir çadıra girse onam ile hürmet görür. Yani hürmet görür. Yani şimdi mesela şu dünyada mesela bütün insanların sevgisini kim kazanmış? En çok sevgiyi Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Bak vefat etmiş 1400 sene olmuş. Onun ismini söyleyince insan heyecanlanıyor. Bak görmemişsin mesela. Sadece duymuşsun. Niye? Çünkü en ihlaslı şekilde Bismillah diyen o. Allah'a en güzel kul olan o mesela. Bak, üstadımız için aynı şey. Yani aynı seviyede olmaz tabii ama üstadımız da duyunca ne yapıyor? Seviyoruz mesela. Hürmet ediyoruz. Adı geçtiği zaman mesela peygamberin adı geçtiği zaman toparlanıyorsun. Ayak üstüne altıysa hemen toparlanıyorsun. Bak adı geçti diyorsun. O burada değil. Bak adının geçmesi yeterli oluyor. Hürmet ediyor. Bütün 1,5 milyar şu anda Müslüman hürmet ediyor. Değil mi? Niye? Bismillah dediği için yani. Bu çok önemli bir şey yani. Biz Bismillah demek sadece böyle ağzını açıp Bismillah demek değil. Allah'a kul olmak demektir. Allah'a teslim olmak demektir. Değil mi? Bismillah'ın anlamı o. Şaki defolur ilişemez, bir çadıra girse o namıyla hürmet görür. Öteki mağrur bütün seyahatinde öyle belalar çeker ki tarif edilmez. Bakıyorsun adam akşama kadar ondan sonra feryadı figan içerisinde. Ondan şikayet, bundan şikayet, şundan şikayet, dert, keder içine inliyor adam. Onu şikayet ediyor, bunu şikayet ediyor. Tamam kardeşim. Sen bir de kendine bak. Sen bir de kendine bak yani. Değil mi? Sen mükemmel misin yani? Sen ondan sonra vazifeni yapıyor musun yani? Sen istikamette misin yani? Değil mi? Bak, öteki mağrur bütün seyahatinde öyle belalar çeker ki tarif edilmez. Sen o belaları çekiyorsun. Tamam, o belalar çektiğin belalar, tamam onlar sana zulmediyor olabilirler. Ama sen burada Bismillah demende bir eksiklik olmasın sakın yani. Değil mi? Daima titrer, daima dilencilik ederdi. Daima titrer, daima dilencilik ederdi. Mesela titremek neyin neticesinde olur? Korkunun neticesinde olur. Dilencilik neyin neticesinde olur? Açlığın.
Fakirliğin şeyinde olur. Bak mesela Bismillah demediği zaman aciz olur. Aciz olunca düşmanlarından korkmaya başlar. Ama Bismillah demiş olsaydı kuvvetli olacaktı. Düşmanlarından korkmayacaktı. Bismillah dediği zaman Cenab-ı Hakk'ın rahmetine mazhar olacaktı. Aç olmayacaktı, dilenmeyecekti. Bismillah demediği için Allah'ın rahmetine mazhar olmuyor. Aç kalıyor. Sonra insanlara dilenmeye başlıyor. Bak korkunun ve şeyin, dilenciliğin ilacı ne olmuş oldu? Bismillah. Yani Bismillah böyle manasını anlamak yani. Allah'ın rahmetini ve kudretini görmek. Ona intisap etmek, ona bağlanmak oluyor. Yoksa ağzını açmış akşama da besmele çekmesin, o değil. Allah'ın kudretini görmektir. Allah'ın rahmetini görmektir. Ondan sonra Allah'a kendini kul kabul etmektir yani. Gerçek Bismillah bu. Ondan sonra sen ne yapıyorsun? Sen ondan sonra hangi hakikate kendini teslim ettin? Bunun bir şeyi yok mu? Var var. Bismillah deniyor buna yani. Diyorsun. İşte ey mağrur nefsim, sen o seyyahsın. Şu dünya ise bir çöldür. Aczin ve fakrın hadsizdir. Düşmanın hacatın nihayetsizdir. Madem öyledir, şu sahranın maliki ebedisi ve hakim-i ezelisinin ismini al. Şu sahranın maliki ebedisi, şu sahranın maliki ebedisi, maliki ebedi, maliki ebedi, malik, mülk sahibi demek. Şu sahranın maliki, yani bütün bu
Sonsuz mülk sahibi.
kainatın, zerrelerden yıldızlara kadar her şeyin sahibi kim?
Allah.
Allah'tır. Maliki o. Ebedi ne demek?
Sonsuz.
Sonsuz
Yani
Sonsuz mülk sahibi.
sahibi.
her zaman ezelden ebede kadar, ezelden ebede kadar sahibi.
Bir şey değişmeyecek her zaman.
Mesela bu ev kimin? Bu ev benim. Ne zamandan beri senin?
Tapuyu aldığımda.
Geçen sene aldım. Önümüzdeki sene sattım. Bir sene benim. Öyle değil yani. Bütün bu kainatın yaratılışından ta kıyamete kadar, ebede kadar her şeyin sahibi kimdir?
Allah.
Allah'tır. Sen kimin ismini alacaksın?
Allah.
İşte Allah'ın ismini alacaksın. Maliki ebedi. Bunu hissedeceksin yani kimin ismini aldığını. Sonra hakim-i ezeli. Hakim ne demek? Hükmeden. Yani her şeye, mesela her şeyin her şeyiyle hükmetmesi. Kabzasında, kudretinde olması. Ezeli ne demek? Ezelden ebede kadar bütün zamanlarda ve kainatın tamamında hükmeden, her şeyi hükmeden. Bütün yıldızlar alemine hükmeden kim?
Cenab-ı Hak. Bütün zerrat alemini hükmeden, bütün denizlere ve içlerindekilere hükmeden, hava sayfasına hükmeden, bulutlara hükmeden, bütün yeryüzüne hükmeden, yeryüzündeki ağaçlara, hayvanlara hükmeden, her şeye hükmeden, her şeyi kudretiyle yaratan ve yöneten zatın ismini alıyorsun. Artık seni kim yıkabilir? Kim devirebilir seni yani? Şu sahranın maliki bedisi ve hakim ezelisinin ismini al. Yani kendi ismini bırak, onun ismini al. Ta bütün kainatın dilenciliğinden. Artık bütün kainat dilenmene gerek yok ki. Bütün kainat onun emrinde zaten yani. Sen hepsinin sahibine müracaat etmişsin. Bütün kainatın dilenciliğinden ve her hadisatın karşısında titremeden kurtulasın. Çünkü hadisat zaten onun emrinde hadisat. Sen onun hadisatın sahibine teslim olmuşsun yani. Artık korkacak bir şey kalır mı? Her hadisatın karşısında titremeden kurtulasın. Evet, bu kelimeyle hareket eden, bu kelime şu paragrafı, evet bu kelime öyle mübarek bir definedir ki senin nihayetsiz aczin ve fakrın, seni nihayetsiz kudrete, rahmete rapt edip, Kadir Rahim'in dergahında aczi fakrı en makbul bir şefaatçi yapar. Evet, bu kelimeyle hareket eden o adama benzer ki askere kaydolur. Devlet namına hareket eder, hiçbir kimseden pervası kalmaz. Kanun namına, devlet namına, hareket namına der, her işi yapar, her şeye karşı dayanır. Yani bizim Bismillah dememiz sadece Bismillah demekle olmayacak. Biz İslamiyet'i öğrenir ve onu kendimize rehber kabul edersek o zaman gerçek manada Bismillah demiş oluyoruz. Değil mi? Ben bu okulun öğrencisiyim diyorsun ama okul alakan yok. Öyle değil. Ben Müslümanım diyorsan, ben Bismillah diyorum diyorsan Allah'ın gönderdiği İslamiyet'i öğreneceksin ve onu baş tacı yapacaksın. O seni yükseltecek, yüceltecek. Bismillah demek o demektir yani. Öyle değil mi? Biz de gerçek manada Bismillah dersek Cenab-ı Hak biz, İslamiyet'le bizi öyle bir doyurur ki manen çok güçlü oluruz. Öyle bir doyurur ki hiç acıkmayız yani. Hiçbir zaafa düşmeyiz. İnşallah Cenab-ı Hak muvaffak etsin yani. Allah rızası için El Fatiha.